Sevgili Ispartalılar, Sühan İnşaat olarak şehrimizin inşasında bize göstermiş olduğunuz teveccühe teşekkür ediyoruz. Geleceğimizin inşasında ise spor, sanat, sosyo-kültürel organizasyonlarda sizinle aynı paydada yer almaya devam ediyoruz. Geleceğimizi şekillendiren en önemli unsurun eğitim olduğuna inanıyor. Bu sosyal sorumluluk projesinin bir parçası olmaktan gurur duyuyoruz. Bu süreçte bölgemizde yer alan Gelendost Yaka Şehit Mustafa Baş İlk ve Orta Öğretim Okulu, Merkez Atatürk İlk ve Orta Öğretim Okulu öğrencilerimizin Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, Isparta Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi kitaplara daha kolay ulaşabilmesi adına kitap çeki dağıtımlarımızı gerçekleştirdik. Kitaplar okurlarıyla hayat bulur, insan kitaplarla büyür. Dünyadaki en güzel alışveriş kitapla insan arasında olur. Her alış katlanır, her veriş katlanır. Azalan olmaz, küçülen de. Kitap hep büyür ve dünya kitaplarla büyür. Gelin kitaplarla büyüyen bir toplum ve güçlü bir geleceği hep birlikte inşa edelim. Bilgiye, kültüre ve aydınlık bir geleceğe açılan kapı niteliğindeki Isparta Kitap Fuarı'na tüm Isparta halkını davet ediyoruz.